Taş çıkardım, kuyu kazdım, çocuğa baktım, koca karılan kedim okutacaksın diye. Kendim okutmadı anam babam beni. Köyde yoktu babacığım, ölsüzlükten büyümüş. Köyden geldim dedim, sizi okutacaksın hepinizi dedim. Ha oraya üniversite oku dedin, ha bu öğretmene koşun, ha oraya koşun. Bir puandan kaçırdın. Sen evvela kendi ülken kızını, sen kızını evvela oğlunu işe koy. Alem yabancıya bakma başkanım. Bak bunu söylüyorum, herkese de söyleyeceğim. Evvela bak bu oğlum, bu kızım, bunları işe koy. Bunlar bilmem nereden gelmiş, bilmem nereden gelmiş. Evvela bunları koy işe.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Tamam.
Bu kız girdi kaç yaşına, öteki kız girdi kaç yaşına, evlenmiyorlar da. Nasıl evlendireceğim?
Öğretmen misin kızım?
Öğretmenim, Türk Dili Edebiyatı öğretmenim.
Öğretmensin. Türk Dili Edebiyatı öğretmeni.
İkinci üniversitede Adalet Meslek Yüksekokulu okudum.
İkinci üniversiteyi de okudun.
İki üniversitede okudum. Atanamadım.
Atanamadın mı? Atanamadın.
İşe de giremedim.
Polisliğe girdi, bir puandan kaçırdın. Buraya girdi, bir puandan.
Peki
Polisliğe girdim 11 kez olmadı.
Bir puan hiç ilerlemedi.
Torpilin yok diye olmadı.
şeyde mi elendin?
Referansın kim,
Sözlüde mi elendin?
Evet, sözlüde elendim.
referansın kim? Başkan mı, üye mi?
Bak anacığım gel, gel. Anam diyor ki öyle zorluklarla okuttum ki ben bu yavruları diyor. Taş taşıdım diyor. Gece gündüz emek ettim diyor. Bir başıma diyor. Babacığım rahmetli bizi okutamadığı için ben diyor çok çile çektim. Yavrularımı okuttum diyor. Kızım da diyor ki ben öğretmenim, edebiyat öğretmeniyim.
Bir daha var, sağlıkçı.
Aynı zamanda adalet okudum.
Adalet okudum.
Kaç kere girdim polis sınavlarına?
11.
11 kere polislik sınavlarına girdim.
Bir puandan kaçırdı.
Torpilim olmadığı için elediler diyor. Sözlüde elediler, mülakatta elediler.
Elediler.
Ve anacığım da diyor ki yabancılara bu kadar imkan tanıyorsunuz. Ben yoklukta gece gündüz uğraşarak bütün çilelerle çocuklarımı okuttum. Onları da mülakatta eliyorlar. Şimdi buradan doğruları bizim yüzümüze haykırın, açıkça bize doğruları söyleyin diyen Erdoğan'a sesleniyorum.
Eski mustakil büyüttüm bunları.
Sayın Erdoğan, sen değil miydin seçimlerden önce, 14 Mayıs seçimlerinden önce mülakat kaldırılacak diyen o değil miydi?
Oydu.
Kaldırıldı mı kızım mülakat? Bak vatandaş ne diyor? Doğruları yüzüme haykır diyen Erdoğan'a vatandaş diyor ki 14 Mayıs'ın öncesinde sen değil miydin diyor mülakat kalkacak diye. 11 kere girdim diyor. 2 üniversite mezunuyum, edebiyat öğretmeniyim. Adalet Meslek Yüksekokulu okudum ve beni anam hangi şartlarda yetiştirdi? Ve diyor torpillileri alıyorsunuz, bizi almıyorsunuz. Bunun hesabını bu millet size soracak bunun hesabını.
Referansın kim diyor. La soracağım, hiç kusura bakmasınlar. Ben bu çocukları yetiştireceğim diye mustakil alemin kirada ottum, kirada kirada. Kaç sene, 20 sene kirada ottum. Kirayı veremedim. Tarla gaz, çocuk bak, koca karı bak. Adam 5 kuruş, adam inşaatlarda para yok. Bir gün gidiyor sigorta yok. Neler çilelerle okuttum. Okutacağım dedim de okuttum.
İyi yapmışsın.
Ama devletimiz bunlara sahip çıksın. Sahip çıkın. Böyle olmaz bu. Ben bunu nasıl evlendireyim? Bu oğlan alıyor 15 milyar, 10 milyar para diyor. Ekmek fırıncıya mı vereyim bunu? İnşaatta çalışana mı vereyim? Yoksa bunu bahçe mi kazdırın? Kazabilir mi şimdi bu?
Bir gün tarlaya götürdüm, elleri kabarmış paska paska. Yazık günah ya.
Bak,
Tayyip bize dedi ki 3 çocuk doğurdum dedi. Ben 5 çocuk doğurdum.
iyi ki yapmışsın. Memleketin böyle genç, çalışkan insanlara ihtiyacı var. Hocam iyi ki varsınız. Allah razı olsun. Bu adaletsizlik bitecek. Sizin gibi.
Başkanım ücretli öğretmenliğe başvurdum. O bile çıkmıyor bana.
O bile çıkmadı değil mi?
O bile çıkmıyor.
O bile çıkmadı.
O bile çıkmıyor. Kaç kere başvurdum. E-Devlet'ten yapın dediler. Diplomalarla gittim Milli Eğitim'e, o bile çıkmıyor.
O bile çıkmadı. Ne ücretli öğretmenlik, ne atama, ne
Şimdi kızıma hastane temizlikçisine para veriyor.
Hiçbirisi olmadı.
polislik. Hepsinde bizi elediler diyor. Niye? Çünkü arkasında iktidar partisinden ceberrut anlayıştan torpilim yok diyor. Daha ne söylesin vatandaş?
Torpilimiz yok.
Siz ey iktidar ve güç sahipleri bu çocukların, bu gençlerin, bu anaların hakkını nasıl ödeyeceksiniz ya? Bu çilelerin karşılığını nasıl ödeyeceksiniz?
Helal et.
Bak söylüyor işte. Helal etmiyorum diyor.
Helal etmeyeyim yani. Kim nedir?
Sen değil miydin siyasete girerken kimsesizlerin kimi, sessiz yığınların sesi olacağım diye?
Mezar mısın istersen?
Al sana kimsesizler. Ve sokakta insanlar, bak ben yavrularımı nasıl okuttum diyor. 2 üniversite bitirdim, torpilim olmadığı için atamıyorlar beni diyor. İşte sana gerçekleri söylüyoruz.
Daha iki tane daha var. Onlar da üniversite okudu. Boşta gelin vereyim diyorsun, aleme versen bir türlü. Vermezsen iki türlü. Vereceksin ayırma uğraşacaksın bir ay sonra da.
Hocam elimizden geleni yapacağız. Allah razı olsun. Anacığım Allah'a emanet ol.
Sağ ol. Allah yardımcın olsun.
Sağ olasın.
Allah yardımcın olsun.
Allah razı olsun. Senin sesini duyuracağız ve elimizden geleni yapacağız. Söz, söz.
İnşallah.
Kızım Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederiz.
Allah yardımcın olsun. Şu aylan hürmetine Rabbim yardım.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Sağ olasın.